Siemens e, insana değer veren bir şirket. E, bunu her alanda görebiliyorsunuz. E, bu da çalışanlara bir güven e, hissi veriyor. Ayrıca Siemens'te e, bir çeşitlilik e, kulübümüz var. E, her türlü çeşitliliğe e, eşit mesafede e, olma vizyonumuz var. E, farklı cinsiyet, yaş, fiziksel görünüm, fikir, inanç, e, tüm çeşitliliğe e, aynı mesafede yer alıyoruz. Ve de bu farkındalığı artırmak için Siemens genelinde bir çeşitlilik kulübü kurduk. Ben de bu çeşitlilik konseyinin bir üyesiyim. Ee, senenin belli günlerinde bu çeşitliliğin çeşitlilik adına farkındalığı artırmak için belli aktiviteler yapıyoruz. Ee, Engeller Günü, e, Diversity Day e, bunlardan e, birkaç örnek.